Değerli basın mensupları, kıymetli Akhisarlar, Akhisar Şoförler Odası'nın çok kıymetli üyeleri. Bugün odamız içerisinde siz değerli basın mensuplarıyla olağanüstü bir basın açıklaması düzenlememizin temel sebebi, dün akşamüstü sosyal medya ve yerel haberlerde düşen Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin 50 plaka ihalesiyle alakalı. Bununla alakalı bir kamuoyuna, üyelerimize bir bilgi verelim istedim. Bu plakanın çıkma sebebi, kimlerin talep ettiği, Akhisar'daki mevcut plakaların sayısı, Akhisar'daki servisçi araçlarımızın çalışma şu anki usul ve esasına göre iş yapma kapasiteleri. Kısa kısa bunları değineceğim müsaadeniz olursa. Değerli arkadaşlar, Akhisar'da 550 tane tahsisli plakayla servis taşıma, işçi taşıma, personel taşıma dediğimiz servis araçlarımız var. 550 plaka bir ilçede bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin en az 30 ilinden fazla tahsisli plakaya sahip bir ilçeye sahibiz. Burada <clears throat> tahsisli plakalarımızın iş ve işleyişi hususuna gelince, yani ekonomik zorluklar firmaların işçi çıkarma suretiyle fabrikaların şu an elimizdeki servis araçlarımızın mübalağasız %30'u kontak basmıyor. Yani araçlarımız yatar durumda. Örnek verecek olursam bugün Hampaşa Nikel Maden, Zorlu Holding'in nikel madeni 33 araba gidiyordu. Şu an 3 araba gidiyor. Bir tane firmadan örnek. TYT Tekstil ünite kapattı. Oraya giden en az 25-30 arabamız şu an kontak kapattı. Biliyorsunuz Vestel 6000 kişi çıkardı. Akhisar'dan dünya işçi gidiyor. Yarın daha çıkış yapacaklarını duyuyoruz. Şimdi genel anlamda şöyle değerlendirecek olursak bu hususu, firmalarda tahsil plakaların çalışması, yani çalışma alanı daraldıkça, girdi maliyetleri yükseldikçe, yakıt maliyeti, şoför maliyeti, sanayi maliyeti yükseldikçe bizim Akhisar'ımızdaki bu taşıma sektöründeki esnafımız zor duruma düştü yani açıkçası. Şimdi bu zorlukları biz tek tek sizlere anlatırken Akhisar'da bir tahsil plaka almış olan bir insan ortalama bugün 1 milyon 250 bandında bir plaka değerimiz vardı. Bu plakayı araca takmak için de ortalama 1 milyonluk minimal seviyede bir araç olması lazım. Ortalama bir esnaf 2 milyon 250, 2,5 milyon gibi para bağlayıp bu odanın servisçi üyesi olarak evine rızık götürecek. Yani bu insanlar meslek edinmiş bunu. Ticari faaliyet yapmak suretiyle evine ekmek götürecek.
Biz de Akhisar Şoför Odası Başkanlığı olarak göreve geldiğim günden beri J plakaların veya diğer üyelerimizin, mesleki grupların iş ve işleyişinde yapmamız gereken hangi hadise varsa gecemi gündüzüme koymak şartıyla mücadele ettim, etmeye de devam ediyorum. Bunun yanı sıra şu an söz konusu 50 plakanın biz J plakaları iş akdi sağlamak üzere 11'de bir firmadan toplantıdan geldim. Yarın 11'de bir firmada toplantım var. Ve Akhisar'da servisçi esnafları için kooperatif kurdum. Cuma günü açılışını yapacaktık. Peki biz bütün programı yaptık. Akşamki gördüğümüz 50 plaka muhabbetinden dolayı bütün programlarımızı farklı bir yöne çektik. Şimdi detaya gelecek olursak, <clears throat> J plaka arz ve talebi mevcut ilçenin içerisinde kim yapar? Akhisar Şoförler ve Otomobilciler Odası olarak biz istihdama cevap veremiyorsak ben burada yazımı hazırlar, Akhisar Alt Komisyon'a getiririm. Alt komisyondan J plaka talebimizi Manisa UKM'ye göndeririz. Ve talep ettiğimiz plakanın açılmasını biz isteriz. Biz göreve geldiğimizden beri 2023 senesi Ocak ayında açılmıştı 100 plaka. Bunun tabii gireni 73 plaka girdiği söylendi bana. Şimdi elimizdeki plakaların fazlalığı ve şu an esnafın çok zor durumda olduğunu bu plakaları açan kurum Manisa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi. Tabii UKM kararlarıyla alınıyordu kararlar. Şimdi bu kararlar Büyükşehir Belediyesi meclis kararıyla alınıyor. Bu plaka hususu 3-4 aydan beri Akhisar'da mevcut dönüyordu. Duyuyordum ben bunu. Ve Ulaşım Daire Başkanı'na bizzat kendim gittiğimde başkanım nedir bu hadise dedim. Bir UKM kararı gördüm. 50 plaka çıkacağına dair. Dedi ki başkanım, rahmetli Ferdi Zeyrek Başkanımız Manisa'nın bütün ilçeleri ve il merkezinde bir tespit çalışması istemişti. Biz J plaka ve T plaka olmak suretiyle ne zaman açılmış, kaç adet var, ihtiyaç var mı yok mu bunun çalışmasını yaptık. Tespit çalışmalarının sonuca geldiğimizde başkanımızın ömrü yetmedi. Vefat etti. Bunu da UKM'de imza altına aldık. Plaka ihalesi siz nereden çıkardınız derken tabii biz de dedik ki yani o zaman bir tespit çalışması varsa normal UKM'nin Büyükşehir Belediyesi çalışması olarak adlandırdık bunu. Ve ihalenin olmadığını tekrar tekrar bana basa basa söylediler.
Kamuoyunda duyuyorum ihale açılacak, ihale açılacak. Bir daha arıyorum başkanım. Açılması gereken bir plaka ihalesi varsa kurumsal olarak benim bilgim olsun. Bu konuyla alakalı bizim ihtiyacımız var yok, gerekirse biz size resmi yazıyla müracaat edelim dedik. Yok başkanım dendi. Ama ben bunu daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Besim Dutlulu Başkanımla makamında sohbet ettiğimizde, ziyarete gittiğimizde 14 oda başkanıyla gitmiştik Aksaray'a. Tabi orada gündeme geldi. Sayın Başkan'a ben bu konuyu izah ettim kendilerine. Başkanım, Akhisar'da şu an satılık çok plaka var. Esnaf gerçekten para kazanamıyor. Niye para kazanan bir esnaf plakasını satma değil de devir hakkı diyelim. Başkasına devretmek istiyor. Başkanım ben plakamı devretmek istiyorum diyor. Ve o devretmek istenilen plakalarında bakın listeleri burada. Birazdan tek tek sizlere de vereceğim bunları. Bu plakaların hepsi şu an Akhisar'da devir hakkı bekliyor. Almak isteyen varsa iş akdi için bunları devredebiliriz. Akhisar Şoför Odası olarak bizim elimizde bu plakalar. Şimdi bunu ben izah etmeme rağmen Sayın Başkanım bana çok manidar bir ifadesi oldu. Başkanım dedi, sen dedi Akhisar'da korsan ticari faaliyetle alakalı dedi, çok mücadele veriyorsun, doğru mu? Doğrudur başkanım dedim. Şimdi korsan faaliyet benim içgüdüsel yapmış olduğum bir hizmet değil. Değerli arkadaşlar, 2918 sayılı Devlet Karayolları Yönetmenliği tahsis plakaların çalışma müktesap hakkı büyükşehir belediyelerinde servis taşıma, işçi taşıma, personel taşıma tahsis plakayla yapılır. Bu yönetmelik var, kanun var. Ben burada şoför odası başkanlığı olarak taşıma sektöründe tahsis plakaların yeterince var olduğu halde sokaktaki korsana müdahale etmezsek görevimizi yapmamış oluruz. Bu manada bana söylemiş olduğu, başkanımın söylemiş olduğu konu Akhisar'da müsaade et 50 plakaya açalım, bir tane korsan tekerini çevirttirmeyeceğim diye bana ifade etti kendileri. Ben de şu ifadeyi kullandım. Sayın Başkanım, kendilerine teşekkür ettim. 550 tane şu an mevcut plakamız var. Ve Akhisar'da 1000 taneye yakın korsan taşıma yapılıyor. Her gün müdahale etmemize rağmen artık iş binek araçlarla Toroslara döndü. Yani hususi ruhsatlı Toroslarla bugün koltuk sayısının iki katı kişiyle taşıma yapılıyor Akhisar'da. Kanunen suç işleniyor. Bunu kendine izah ettiğimde dedim ki Ulaşım Daire Başkanlığı'na ait Akhisar'daki zabıta birimlerimiz piyasada yok Sayın Başkanım dedim. Ve diğer oda başkanlarımızla gittiğimizde de, şoför odası başkanlarımızla gittiğimizde bütün ilçelerin oda başkanları aynı dertten muzdarip olmak suretiyle bunu sordu. Yani hiçbir ilçede şu an ulaşım zabıta ekiplerini biz kolluk kuvvetleriyle birlikte uygulama noktasına gönderemiyoruz. Çok nadir istisna, ayda bir kere. Gidip yani onu da zorla gönderiyoruz. Şimdi bu ifadeyi kullanınca <clears throat> 550 tane mevcut plakanın Akhisar'da var olduğu yerde korsana müdahale etmeyeceğiz de 50 plaka açılınca mı müdahale edeceksiniz Sayın Başkan dedim. Makamında herkesin içerisinde. Şimdi neye istinaden bilmiyorum, Büyükşehir Belediyesi olarak plaka ihalesi açılıyor. Detaya girip tekrar araştırdım bunu. Çünkü takıntı oldu bende. En son daire başkanlığında bana şu ifade kullanıldı. Sayın Başkanım, Akhisar'a J plakayla alakalı talebi yapan Akhisar Muhtarlar Derneği Başkanı İhsan Gümüş ve Akhisar Ziraat Odası Başkanı Ahmet Akboğa dedi. Hemen aradım. Neredesiniz? Yanına gideyim dedim. Sağ olsun kapısını kilitlemiş gitmiş. İyi ki de gitmiş. Ziraat Odası Başkanı'nın makamına 3 gün önce gittim. Bana şu ifadeyi kullanıyor Sayın Başkan. Kendine göre haklıdır bilemem. Açılacak plakaları ivedilikle açın dilekçesi verdim diyor. Ben de diyorum ki eğer ihtiyaç varsa 50 değil 100 tane açın. Şurada zaten zamanında <clears throat> kararlar alınmış. 2014 senesi itibariyle J plaka 750 tane Akhisar'a açılacak diye zaten kararları alınmış zamanında. Şimdi bu açılacak olan 750 plakanın zamanının ve zemininin uygun olmadığı bir dönem olduğunu kendilerine söyledim. Bu manada <clears throat> tabii korsan faaliyetlerinde çok aşırı müdahale ettiğimi iddia ediyorlar. Biz kolluk kuvvetlerinin yapmış olduğu korsan faaliyetleri takdir ederseniz karayolların yönetmenine aykırı, usulün dışında amaç dışı yapılan ticari faaliyet olmasından dolayı o araçlara binen insanların hak ve hukuku yaşam standartlarını baz almak suretiyle yapılıyor. Bu Akhisar Şoför Odası Başkanı Emin Akarsu'nun kendi iradesinde olan bir uygulama değil arkadaşlar. Bir takside bugün koltuk sayısı kadar kişiyle kişi istediği yere gidebilir. Biz kimseye niye gidiyorsun demiyoruz. Yani bunların ticari faaliyete gittiğini de biliyoruz biz. Ama bir taksinin içerisine, bir Toros'un içerisine ortalama olarak bugün 10 kişi, 11 kişi bindiriliyorsa burada ciddi manada bir sıkıntının olduğunu biz ilgili kurumlara, her yere bunu bildirdik. Bu 750 plakanın zamanında açıldığını dediğim nokta UKM ne zaman açılmış bu? 09.10.2014 senesinde en başta da Akhisar var. 750 adet J plaka açılacak denmiş. 550 tanesi var Akhisar'da şu an. 50 de açıyorum. Sayın Başkan açarsa, bu yanlıştan dönmez de açarsa 600 olur. Daha bizim o zaman 150 tane daha plaka benim önüme ısıtıp ısıtıp bu ilçede önüme koyulacak. Bu gidişat bunu gösteriyor. Ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na şunu rica ediyorum.
Değerli başkanım, Akhisarlıyız. Biz burada esnafımıza hizmet etmek için göreve geldik. Siz de aynı şekilde Büyükşehir Belediyesi olarak şu an insanlara faydalı olmak için mücadele veriyoruz. İnanın samimiyetimle söylüyorum. Açılacak 50 plakadan çekindiğimizden, korktuğumuzdan değil. Ekonominin tamamen sıkıntılı döneminde, plakaların açıkta durduğu bir dönemde siz burada kalkıp da eğer bir Muhtarlar Derneği'nin başkanını, bir Ziraat Odası Başkanı'nın vermiş olduğu dilekçeleri baza almak suretiyle plaka açıp da benim 2000, şurada göstereyim size arkadaşlar. Kurum olarak bizim plaka ihtiyacımızın olmadığını beyan ettiğimiz şu dilekçelerimiz sizlere de vereceğim birazdan. Bunları da sizler yayınlarsanız. 30.07.2025'te Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'na yazmışım. Araçlarımızın %40'ı yatıyor demişim 7. ayda. Şoförler Odası olarak tahsil plakanın ihtiyacımızın olmadığını beyan ettim. Akabinde duyum aldığım için bir daha yazdım. 17.11.2025'te bir daha yazdım. Akhisar'a şu an tahsil plakanın ihtiyacının olmadığını bir daha beyan ettim. Beyan etmeme rağmen 4 yıldan beri bir tane J plaka tahsilinin altına talep için ne Emin Akarsu ne Akhisar Şoförler Odası Başkanlığı olarak talebim olmadığı halde şu an iddiayla ve ısrarla iki tane dışarıdan kurumun talebinden dolayı Sayın Başkan ben bu plaka ihalesini açacağım diyor. Açsın, sıkıntı yok. Ben üyemin hak ve hukukunu muhafaza etmek için şu an alınan bu kararın Akhisar'ımıza zarar vereceği için %30'u boşta olan arabaların %35, %40'a çıkacağından dolayı biraz önce siz beni beklerken ben noterden geldim. Dilekçemi şeyi verdim, vekaletlerimi verdim. Avukat arkadaşımla görüştüm. Yürütmeyi durdurma kararıyla şu an evrakları gönderdim. Ben de bu olayı yargıya intikal ettiriyorum. Hiç istemezdim Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Besim Dutlulu Başkanımla burada hukuki olarak mücadele vereyim. Ama tatlı tatlı gereken sunumları defalarca yapmama rağmen inadına 11 Ocak'ta seçimim var, 7 Ocak'ta plak açıyorsunuz. Size teşekkür ediyorum Sayın Başkan buradan. Bir Akhisarlı olarak, bir kurumun başkanı olarak size buradan gerçekten teşekkür ediyorum. Nasıl anlarsanız anlayın. Bizim üyemiz bu manada yapılan savaşı çok iyi çözdü. Bakın Akhisar Haber akşam haber yapmış bunu Barış kardeşim. Altındaki yorumları rica ediyorum bir okuyun. İnsanlar neler yazmış. Yani siz şu an servis camiasında kredi borcu olan, şu an servis camiasında ödemesi olan kıt kanat geçinen insanların evine götürdüğü rızkı şu an hipotek ettiniz. 50 tane açacak olduğunuz plakayı buradan ne Muhtarlar Derneği Başkanı ne Ziraat Odası Başkanı talebi olarak bir tane vatandaş gelip almayacak. Büyük şirketlerin ekmeğine yine yağ sürdünüz. 50 plaka şirkete girirse 50 tane Akhisar'daki vatandaş tedarikçinin arabasının çıkışı demektir.
Ve bu insanlar bu plakaları alırken daha geçen hafta 1 milyon 250 bin lira plaka aldı bir arkadaşım. Geldi şu koltukta yanında ağladı, içime sızladı. Dedi ki başkanım traktörümü sattım. Bir miktar param vardı, üstüne kredi çektim. J plakayı aldım, kaydımı yaptırıyorum dedi. Akşam gittiğinde annesi şu ifadeyi kullanmış. Evin önünden gök motor, yörük tabiriyle söylüyorum, maviye denir gök. Gök motoru bu kapıya gelmeden bu eve gelme demiş. Nerede yatacağım başkanım dedi bana. Sayın başkanım, ben bu esnafın hak ve hukukunu her platformda arayacağım. Yaptığınız şu anki çalışmayla da kulağıma gelen ifade net olarak duymadım ama Ahmet Başkan'ın söylediği Akhisar'a yapacağınız battı çıktığı servisçi esnafına satacağınız plakanın parasıyla yapacağınızı iddia ediyorsunuz. Ya siz koskoca Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Akhisar'daki servisçinin, emekçinin parasına mı kaldınız battı çıktı yapmak için? Yapmayın arkadaş, daha iyi ya. Yani şu dediğiniz, şu verdiğiniz mücadele ve akşam sizinle yapılan telefon görüşmesinde de geri vites yapmayacağım demeniz çok manidar geldi bana. Hakikaten çok manidar geldi. Ve bu manada açıkça ifade ediyorum. Gerekçe nedir bilmiyorum. Plaka çok diyoruz. Satılık, yani burada devredilecek plakalar var. Ve fabrikalar işçi çıkarıyor. Şu an esnaf kan ağlıyor diyorum. Ben plaka açacağım diyor. Sen büyükşehirin kasasını düşünürsün. Ben Akhisar'daki esnafımın evine götüreceği ekmeği düşünüyorum başkanım. İşte aramızdaki fark da maalesef bu. Yani ben bunlardan ibaret söyleyecek oldum. Daha çok basın açıklamalarımız olacak. 11 Ocak'ta seçimimiz vardı. Programlarım vardı. Servisçilerime ekmek götürmesi için 6 aydan beri mücadelesini verdim. Akhisar Servisçiler Kooperatifini hayata geçirdim. Cuma günü açılışını yapacaktım. Programını dahi iptal ettim. Yani insanlara bakın 11'de bir firmada sadece iş görüşmesine gidiyorum. Ben bir oda başkanıyım. Ekmek yemeleri için firmalara gidiyorum. Ve bu insanlar evine ekmek götürsün diye. Şartlar çok ağır. Mazotun litresi olmuş 60 lira. Bir şoför maliyeti 45 bin lira. Bu adam 30 lira para kazanmıyor Sayın Başkanım. Ve bu insanlara benim nacizane sizden talebim şudur ki gelin Akhisar'daki ve Manisa'nın diğer ilçelerindeki bütün size bağlı ilçelerle birlikte esnaf teşkilatına lütfen sahip çıkın Sayın Başkanım. Ve nacizane bir hemen not olarak da burada bildireyim. Sayın Başkanım, taksici esnaflarım için de defalarca yazı gönderdim. Zam talep ettim. Mazot 42 liraydı, zam verdiniz. Rahmetli Ferdi Zeyrek Başkanım zamanında hala zam vermediniz.
İndi bindi İzmir'de 200 lira, biz 130 liraya çalışıyoruz. Halen de esnafım şu an isyan ediyor. Buradan bunu da size aynen belirtmiş olayım. Yine ben zam talep ettim ama neticede şu an çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Büyükşehir Belediyesi meclisine gelecek dendi bu ay için. Bunu da hatırlatmış olayım. Taksici esnaflarımız da gerçekten samimi bir ifadeyle söylüyorum, burnundan soluyor. Bıçak kemiğe dayanmış şekliyle ticari faaliyet yapıyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaman zaman daha açıklamalarımız olacak. Bütün odamın üyelerinden istirham ettiğim bir tek nokta var. İlk dönemim, ilk seçildiğim dönem itibariyle 4 yıllık oda başkanlığı hizmetim. 14 tane meslek kuruluşu var bu odanın içerisinde. 14 meslek kuruluşunda binlerce üyemin hak ve hukukunu her platformda ve Ankara TUŞOF'ta, federasyonda asıl yönetim kadrosunda 5 kişiden biri olmam hasebiyle yarın Ankara'da olacağım. Bu hususu gerekirse bakanlığa kadar da götüreceğim. Adli olarak da zaten davamızı Allah nasip ederse bugün itibariyle açıyoruz, yürütmeyi durdurma kararıyla da. Allah hakkımızı hayırlısını nasip etsin. Biz doğru olanı yapmakta devam edeceğiz. Doğru bildiğimden asla şaşmayacağım. Şunu da bilin ki kim olursa olsun, nerede olursa olsun 54 yaşındayım. Bugüne kadar Rabbimden başka kimsenin önünde eğilmedim. Eğilmeyi de asla düşünmüyorum. Sonucu ne olursa olsun. İster oda başkanlığım gitsin, ister gitmesin. Son gün, son dakikaya kadar odamın kayıtlı her üyesinin hak ve hukukunu her platformda, her alanda gerekirse adli makamda sonuna kadar arayacağımdan emin olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bir not geldi elime. Bu nedir arkadaşlar? Bunu J plakanın...
Fiyat tarifesi. Fiyat tarifesi.
Ha yani bu J plakalı çalışma usul ve esasıyla alakalı Akhisar'da şunu da yapmıştım daha önce. Tabi Akhisar'da şirketlerimiz var taşıma sektöründe. Şirketlerimiz yanlarında tedarikçileri çalıştırıyorlar. Tedarikçiler benim üyem olması hasebiyle şirketler ticaret odası üyesi. Ben şirketteki arkadaşlarımıza Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nden taşıma sektöründe fiyat tarifesinin taban fiyat ve tavan fiyat çalışmalarını yapmak suretiyle bütün şirketlere gönderdim UKM kararlarını. Ama tabii yine hiç kimse uymadı. Zaten bu kooperatifi kurmamın temel sebeplerinden bir tanesi de buydu. Akhisar'da servisçi esnafım 285 tane J plakalı esnafımın tutunacak bir dalı ve resmi kurumlar olması hasebiyle bütün yetki selahiyetini de üstüme almak suretiyle Akhisar'da Servisler Kooperatifinde hayata geçirdim. Şu an 3 tane de iş aldık. Tekrar da çok şükür dönmeye başladı. Allah'ın izniyle daha çok ilerideki günlerde iş akdi de çoğalacak ve Akhisar'daki esnafın hak ettiği bedelin karşılığını alması için mücadelemize aynen devam edeceğiz arkadaşlar.
Tekrar çok teşekkür ediyorum. Basından arkadaşlarım soru soran varsa, soru sormak isteyen varsa sorabilirsiniz bu hususta. İnşallah hakkımızda hayırlı olur.
Devredilmek istenen plaka sayısı kaç?
Şu an 41 tane plaka var.
Satışta.
Aynen. Yani satış demeyelim. Bunlar ihaleyle yapıldığı için devredilmek istenen.
Hayır, Devredilmek
Aynen. Meslekten şu an esnaf, başkanım ben J plakayla bu mesleği yapmak istemiyorum, devretmek istiyorum diyenlerin listesi bizde zaten.
Şimdi Ben onun tabii alanla veren arasındaki fiyat farkını bilemem de geçer akçesi nedir devredilme plakalarının?
Burada. Aynen. Şimdi Haldun abicim, geçer akçesi Akhisar'da 1 milyon 250 bin lira. En son burada yaklaşık bir 10 gün önce satılmış bir plaka değerimiz vardı. Tabii şimdi buradaki bu plaka değerlerini zaten en büyük sıkıntıya sokacak diye insanlarımız ve üyelerimiz mağduriyet yaşıyor. İşin ilk etabı ama burada plakanın değerinden ziyade plakanın çalışma usul ve esasında şu Akhisar merkezinden ve köylerinden gelen kayıt dışı ticari faaliyet yapan korsan faaliyete müdahale edilse belki bilmiyorum şu anki bu plakalar zaten bu hizmeti veremeyiz. Daha gerisini açın diyeceğiz.
Tabii şimdi
Yani mevcut plaka sayısını iki katı korsan taşıma.
Ben bir vatandaş olarak soruyorum bunu.
Evet.
Yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Bu açıklanacak 50 plakanın kaça satılacağını tahmin ediyorsunuz?
Şimdi benim tahminime göre yani katılım ne olur ne olmaz bilmiyorum. Açık ihale olması hasebiyle 600 binden açılmak suretiyle bunun KDV'si de sonra ilave edilecek. Muhtemelen benim tahminim gene 1 milyon, 1 milyon ve 1 milyon üstüne çıkar.
O zaman şöyle bir vatandaş gibi yine sorayım.
Evet.
1 milyon 250 bin lira hazır varken niye gitsin yenisini alsın?
Aynen. İşte biz de bunu anlatmaya çalıştık Sayın Başkanım ama yani
Hayır, o ayrı bir olay. O senin söylediğin ayrı bir olay. Vatandaş ben J plaka almak istiyorum. 1 milyon 100 bin liraya satıyorum.
Evet.
Niye gideyim 1 milyon 200 bin liraya açılan yenisini alayım diye düşünür.
Ya şimdi şu var, ihale olduğu için ihalede açılacak olan ihale belki hani çıkmadık candan ümit kesilmez deriz ya.
Evet.
Belki ne kadar düşük alırsam o kadar kâra geçerim mantığıyla gidiyor. Ama bir ihalede bir plakaya kaç kişinin gireceği belli değil. Kaça kadar çıkacağı da belli değil.
Şirketler de alabilir. Bunun yerine.
Tabii tabii zaten burada zaten bizim temel olarak yani basın açıklamasına üzerine baskı yapmamın sebebi yapılan ihaleler genelde bizim Akhisar'da hep şirket usulü olduğu için taşımalar şirkete bağlı çalışma yaptıkları için ekonomi kimde var? Şirketlerde var. Şimdi A şirket, B şirket. Herkes gidip ihaleden bu plakaları alıyor. Özman sayısını arttırmak suretiyle bizim odamıza kayıtlı bir tane arabası var adamın yıllardan beri model yapamamış. Yarın iş akdine son veriyorlar. Benim kızdığım nokta da bu.
Yani şimdi büyük büyüyor, zenginin ekmeğine yağ sürüyoruz. Garibimin bir tane arabası var, anasını satayım, mazot almaktan muzdarip. Bu adamın ekmeğinden yapmak suretiyle hareket ediyoruz.
Hayır, ben siyaset yapmayayım da Türkiye'nin geneli bu.
Hayır, yani ben gerçeği konuşuyorum.
Hayır hayır, Türkiye'nin hayır hayır, Türkiye'nin geneli bu.
Ben siyaset yapmıyorum. Yani. Hayır yani ben Akhisar'dan sorumluyum.
Zengin daha zengin oluyor, fakir fakir kalıyor.
Ha ben Akhisar'dan sorumluyum.
Bu böyle.
Haldun amca beni 40 senedir çok iyi tanırsın. Yaptığımız her işi Allah için doğru olanı yapacağız. Çünkü ben bu kurumda ne kadar görev yaparım bilmem. Ama yaptığım görevde yaptığım her mesleğe Allah'a hesap verecek şekilde yaptığım için çok vicdanen rahatım ve mutlu ve huzurluyum.
O başka bir başka yere.
Ama üyelerimin hak ve hukukuna, üyemin evine götüreceği ekmeğe birisi el attığı zaman da yani biraz kabarıyorum herhalde, tutamıyorum kendimi, bilmiyorum. Çünkü hata yapılıyor. Çalmayın diyoruz yani. Herkes eşit olsun. Bu plakayı satan kurum Büyükşehir Belediyesi ya. Bu adam size çalışma ruhsat bedeli ödüyor. Ya bu adam senin daimi müşterin ya. Ama bu adamın ekmeğini çalan sizsiniz. Korsana müdahale ettirmeyen sizsiniz. ÇKS ile izin verip de 2 liraya ÇKS satan sizsiniz. Daha ne konuşacağım ya? Ya aklın yolu birdir. Büyükşehir Belediye Başkanım demeyeyim artık. Ulaşım Daire Başkanım mı diyeyim? Manisa Büyükşehir Belediyesi diyerek hitap ediyorum. ÇKS'yi çıkarmakla suç işliyorsun hukuken. Büyükşehir Belediyelerinde tahsil plakanın olduğu yerde sen mevsimlik işçi olarak ÇKS'ye 2 lira bedel vermek şartıyla sivil arabayla işçi çektiremezsiniz. Ve bugün avukatıma bildirdiğim hususta gerekirse onun için de ayrıyeten dava açacağım. Bu konuyla alakalı. Yani biz burada sizin Büyükşehir Belediyesi'nin müşterisi olan benim odamın üyelerinin hak ve hukukunu benden fazla siz mücadele edeceğiniz yerde abi siz bu insanların iş hakkına son veriyorsunuz. Yani bir vatandaş bugün bir araçla plakayı 2-2,5 milyon para bağlıyor. Bakın biraz önce ifade ettim. Ya bir plaka alıyor adam, traktörünü satmış, anası traktör gelene kadar köye gelme demiş bu adama. Ve burada ağladı insan. Ya biz bu insanların hakkını, hukukunu nasıl koruyacağız ya? Anlatıyorum anlatıyorum. Geri vites yok. 50 plaka açtım. 100 plaka açmazsanız bir şey demiyorum. Açın abi, sıkıntı yok. Ama bir gün olacak bu insanlara Akhisar'da gene kapısını çalacaksınız. Bunu da unutmayın. Ve bu insanları yarın yüz göz olacaksınız. Bakın samimiyetimle söylüyorum. Şu an 200 tane servisçi esnafım mesaj bekliyordu akşamdan beri, belki o kadar arayan oldu ki yönetimdeki arkadaşlarla birlikte. Başkanım Büyükşehir Belediyesi'nin kapısına gidelim. Başkanım UKM'nin önüne gidelim. Ben usulsüzlük yapılmasını, gidip de orada bir eylem sıfatı içinde kanunsuz bir işe girmeye yeğlenen bir adam değilim. Niye ben gidip de şimdi orada bu eylemi yapayım? Ama bıçak kemiğe dayandığında ulusal basını da arayacağım.
Şu yürütmeyi durdurduğumda gerekirse mahkeme kararlarıyla birlikte Ulaşım Daire'nin önünde de Büyükşehir Belediyesi'nin önünde de açıklamamı da yapacağım. Çünkü ben size defalarca anlattım. Başkanım yapmayın, esnafa zarar veriyoruz diye yalvardım bir yerde ya. Yani ben 54 yaşındayım. Senden belki 10 yaş büyüğüm Sayın Başkanım. Ama beni mağdur ettin. Üyemi aşından ekmenden yaptınız. Ya kusura bakmayın, biraz da fevri düşünmek zorundayım. Yani dışarıda esnafım gelip burada boynunu büktüğü zaman ben bir kurumun başkanıyım, seçilmiş başkan olarak ben bu adamın hakkını koruyamıyorsam bu koltukta niye oturayım ben ya? Benim bu koltukta işim ne? Yani ondan sonra da Emin Başkan farklı konuşuyor, fevri konuşuyor. Fevri konuşturmayın beni. Usul ve kanuna göre konuşuyorum. Karayolları yönetmenine göre konuşuyorum. Kendi menfaatıma göre konuşmadım ben bu odada. Ya hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yani affınıza sığınıyorum. Gerçekten üyelerimizin sıkıntılarını bildiğim için, yakinen bildiğim için, o ağlayan insanları gördüğüm için biraz fevri konuşuyor olabilirim belki bir oda başkanı olarak ama yani takdir kendilerinin, tamamen başkanımın iradesinde, nasıl arzu ediyorsa o şekilde iradesini sağlasın. Ama şunu çok iyi bilsin ki oda üyelerim, var olduğumuz müddetçe, Rabbim bana bu nefesi almaya müsaade ettiği müddetçe sizin hak ve hukukunuzu her alanda arayacağımı altını çizerek söylüyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet. Kalın sağlıcakla.
6 ay önce
Bitti mi abi?
Bitti, bitti herhalde.
Bitti.
Bir saniye.